Herkes tamam mı?
Hızlı hızlı hızlı. Hızlı.
Hızlı hızlı hızlı.
Ben hakkımı helal etmiyorum.
Arabesk müziğin efsane ismi Güllü'nün ölümüyle ilgili yürütülen soruşturmada yeni bir aşamaya geçildi. Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı'na sunulan bilirkişi raporunda yer alan çarpıcı tespitlerle sır perdesi iyice aralanıyor. Özellikle raporda vurgulanan bir detay, kamuoyunda büyük tartışma yaratacak gibi görünüyor. İşte son dakika gelişmesinin tüm detayları. Güllü, yirmi altı Eylül'de Yalova'daki evinin penceresinden düşerek hayatını kaybetti. İlk etapta şüpheli ölüm olarak değerlendirilen olay, TÜBİTAK'ın incelediği ses kayıtları ve bilirkişi raporlarıyla cinayet soruşturmasına dönüştü. Kayıtlarda kızı Tuğyan Ülkem Gülter'in "atacağım şimdi seni" dediği tespit edildi. Olay sonrası yurt dışına kaçmaya hazırlanan şüpheliler gözaltına alındı.
Fransa'ya gitmek mi?
Sen Fransa'ya nasıl gideceğini anladın değil mi?
Pasaportsuz tırla. Fransa'ya bizzat gidebiliriz. Ee, Bir de Gürcistan hakkımız var hala.
Olay anında evde bulunan Sultan Nur Ulu da ifadesinde Gülter'in annesini iterek düşürdüğünü itiraf etti. Deliller ve itiraflar sonrası Tuğyan Ülkem Gülter kasten öldürme suçundan tutuklandı.
Neden öldürdün? Anneni sen mi öldürdün? Neden öldürdün anneni?
Bir daha söyler misin?
Tasarlayarak mı işledin cinayeti?
Kapat kapat kapat.
Arabeskin ünlü sesi Güllü'nün ölümüyle ilgili Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturmada önemli bir gelişme yaşandı. sekiz Ekim'de olay yerinde keşif ve inceleme yapan bilirkişi heyeti, Güllü'nün ölümüyle ilgili hazırladığı raporu tamamlayarak soruşturmayı yürüten Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı'na iletti.
Hiç kimsenin mi kamera tutan, mikrofon uzatan, yorum yapan hiçbirinin mi annesi ölmedi? Çığlıkları nasıl duymuyorsunuz? Niye kimse yardım etmiyor? Hani Türkiye'nin vicdanı nerede? İnsanlığı nerede? Ki, herkes, herkes pislik yapmanın derdinde. Başka hiçbir derdi yok kimsenin. Niye kimse bizim ağlamamızı istemiyor? Mezarına gidemedik biz de annemin. Biz de annemin mezarına gidip sarılamadık. Herkes orada diye.
Güllü'nün güvenlik önlemleri aldığı vurgulanarak yaşamına son verme düşüncesine yönelik herhangi bir bulguya rastlanmadı. Sanatçının geriye doğru düşmesi için dengesini bozan bir dış kuvvet ve temas varlığının olması gerektiği tespit edildi. Ayrıca annesi daha önce de düşme tehlikesi atlatan Tuğyan Ülkem'in bu durumu bilmesine rağmen Güllü'yü uyarmadığı da raporda belirtildi.
Uzağımızda geldik. Gerekli yerlere gerekli örneklerimizi verdik.
Kendimizden eminiz. Sonuçlar çıktığında zaten avukatlarımız paylaşacaktır. Teşekkür ederiz.
Güllü'nün ölümüyle ilgili yürütülen soruşturmada Tuğyan Ülkem Gülter'in annesi Güllü'yü camdan aşağıya attığını öne sürmesinin ardından ev hapsiyle serbest bırakılan Sultan Nur Ulu'nun babası Arif Ulu'nun kızına Güllü'yü kastederek sen öldürdün mesajı attığı ortaya çıktı. Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter'le Sultan Nur Ulu'nun arkadaşlığını, Güllü'nün ölümünden bir iki ay önce öğrendiğini dile getiren Baba Ulu, birkaç kez kendisiyle telefonla görüştüğünü ve merhabalaştıklarını açıkladı. Baba Ulu, Güllü'nün ölümünü bir arkadaşı vasıtasıyla öğrendiğini ve Güllü'nün hayranı olduğu için arkadaşının kendisine haber verdiğini söyledi. Güllü'nün yüksekten düştüğü sırada aynı odada kızının da olduğunu televizyondan öğrendiğini aktaran Baba Ulu, kızının olay gününü kendisine şöyle anlattığını aktardı. Olay günü kızımı aradım. Bana konuşacak durumda olmadığını, Güllü'nün düştüğü olayı hatırlamadığını, görmediğini, olayın kaza olduğunu söyleyince o gün kapattık. Sonraki konuşmalarımızda ben olayı sorduğumda bana olayı önce yemek yediklerini, sonra film izlediklerini, oyun oynadıklarını, Tuğyan'la birbirinin saçlarını ördüklerini, sonra da Tuğyan'ın odasına geçtiklerini söyledi. Ardından Güllü'nün odaya geldiğini, roman havası oynadıklarını, geçirdiği kazadan dolayı alnından cam parçası çıktığı için o anlarda aynaya baktığını, Tuğyan'ın önünde olduğu için görüş açısını kapattığını, ses duyunca Güllü'nün düştüğünü fark ettiklerini anlattı. Kızına sen öldürdün mesajını korkutma amacıyla attığını söyleyen Ulu, hem bir şey biliyorsa söylesin, hem de bana biraz daha saygılı olsun diye bu şekilde mesaj attım. Korkutmak için attım. Bu süreç boyunca Tuğyan ve Sultan'la birlikte olduğum zamanlarda Güllü'nün ölümüne neden olduklarına dair bir konuşmalarını duymadım ve ölümüne sebep olduklarına dair bir şey hissetmedim. Kızım da böyle bir şeyi görse mutlaka söylerdi. Eğer baskı altında kaldıysa da mutlaka söyler, dedi.
Bir basın açıklaması vermeyecek kendisi. Müsaadenizle geçelim.
Tuğyan'dan neden şikayetçi olacaksınız? Ev hapsindeki Sultan Ulu ile hiç görüştünüz mü?
Yağız niye?
Arkadaşlar şu an için bir soru sormayın lütfen.
Siz de bu cinayetin bir parçası mısınız?
Kendisi, kendisi sadece ifade verecek.
Selahattin Mert Barut isimli kişinin kızı Sultan Nur Ulu'yla telefon konuşmalarına birkaç kez şahit olduğunu belirten Baba Ulu şöyle konuştu. Bu konuşmalarda kızıma bak sizi alacaklar, paket edecekler, gelin sizi yurt dışına kaçırayım gibi şeyler söyledi. Kızım kabul etmedi. Bir iki kez merhaba demek için şahısla konuştum. Sonra telefonuma ulaşmış.
Bana da kızımı yurt dışına götürmeyi teklif etti. Kabul etmedim. Israrla bu teklifleri yapınca bunaldığım için beni tekrar aramasın diye kızım yurt dışına kaçacaksa ben kaçırırım dedim. Kızına Güllü'nün düştüğünü nasıl görmediğini defalarca sorduğunu aktaran Baba Ulu sözlerine şöyle devam etti. Her seferinde bana aynı şekilde olayı anlattı. Bana olayı anlatırken yalan söylediğini veya tedirgin olduğunu, bir şeyden korktuğunu hissetmedim. Kızının psikolojik olarak zorlandığını hissettiğini belirten Ulu, destek olmak için Yalova'ya geldim. Yanında kaldığımda Tuğyan da on gün bizim yanımızda kaldı. Tuğyan'a da olayı sordum. O da kızımın anlattığı gibi anlattı dedi.
Durun durun durun, ne olur durun. Durun. Cinayeti siz mi işlediniz? Hayır. Siz mi işlediniz cinayeti? Üzerinizde bütün şüpheler. İlla bir gün gerçekler çıkacak ortaya.
Hızlı hızlı hızlı.
Alma.